Nasılsınız iyi misiniz? Buyurun.
Daire başkanı aradı bize. Bu şerefsiz.
Gel amca.
Buyurun kardeşim sen buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyurun.
Teyzeciğim nasılsın iyi misin?
Oldu sen aradım. Sizleri
Hangi tarafa geçelim?
Şöyle haberiniz olsun.
Tamam. Selamünaleyküm. Nasılsın iyi misin?
Buyurun.
İyi valla.
Hoş geldiniz. Canım var sanki inşallah.
Buyurun.
Buyurun.
Bu Çam Sakız Çoban mı? Belediye Başkanımız Sayın Fevzi Kılıç'ın hediyesi. Buyurun bunu da böyle.
Teşekkür ederim. Oy neyse yamuk durdu benim uşağım. Oy ben ona.
Kızamık mı geçirdi abla? Yüzü niye öyle?
Sinekler ısırdı.
Yapma ya.
Sinirler, sinirlerden uyuyamıyoruz. Bu gece ben bile burada kaldım.
Buyurun.
Anne oy.
Büyüsün. Rabbim sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin, amin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Vatana, devlete insan olsun ya Rabbi.
Aynen, aynen, aynen.
Hayırlı insan.
Siz de iyisiniz inşallah.
Belediye Başkanımız Sayın Fevzi Kılıç'ın selamını getirdik.
Aleyna, aleyküm
Aleyküm
Programları yoğun olduğu için beni görevlendirdiler.
selam.
Olsun Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah.
Sağ ol, sen de bir gör, sen de bize
Bizim selamımızı
Sağ olun,
yanına.
onlara iletsin Allah razı olsun.
sağ olun.
Sen
Memnun oldum.
Sağ olun.
nasılsın ya?
Allah razı olsun teyze. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Nasıl babasıyla arazi şükür.
İyi iyi, kızdırıyoruz alemi.
Oy o ne öyle.
Alemi kızdırıyor. Büyük mutluluk ya.
Ya hocam yani.
Hep Züleyha ablayı görüyoruz evde.
Evet maalesef öyle oluyor.
Kaça gidiyorsun sen?
Buyurun.
Dört.
Aa maşallah.
Gelin.
Okul yok galiba.
Aleyküm.
Program vardı gelemedi bizleri gönderdi.
Hı hı.
Bir isteğiniz bir arzunuz varsa her daim yanınızdayız.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sizden de Allah razı olsun.
Bizi böyle arada ziyaret ettiniz ya
Elimizden geldiği kadar.
Ne demek ne demek ne demek abi ne demek?
ne mutlu yani. Başka bir şeyimiz yok
Evet, evet.
Ne demek ne demek?
yani. Allah razı olsun.
Ne demek?
Böyle
Bunlar
Şey
Ne demek?
benim yavrularım, me- meleklerim.
Sen o kadar aşağıda
kaç yaşında?
23 yaşında. Ha bu ayın 15'inde 23 bırakacak, 25'e gidecek.
Maşallah. Ben
24'e gidecek. Bu da 20 yaşın içinde.
İşte gördüğünüz gibi Züleyha ablam bunların evi pırıl
maşallah.
Evet.
pırıl bir ortamda, tertemiz ortamda.
Evet.
Hem tedavileriyle hem sağlıklarıyla hem yiyecekleri içecekleriyle ilgileniyor.
Hepsi. Evet, her şey daha belli. Her şeyleri benim elimden geçen bir şeydi.
Aynen, aynen. Bir nevi doktorluk yapıyor yani.
Ne güzel.
yani elbet
Enjektörle besliyorum, mideden besliyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Hı hı.
Ee, pansumanla.
Nasıl? Pazarda işler nasıl? Bu ara, bu aralar biraz durağan.
ya çok şükür hocam. Ya duraklı ama Mevlam'a şükür yani.
Evet.
Akşama bir ekmek alıp gelebiliyoruz yani.
Çok şükür, çok şükür elhamdülillah.
Burada şükür.
Çok şükür.
Allah kimseye muhtaç
Şükür.
Çok şükür. Sağ ol.
Amin.
etmez Cenab-ı
Var mı bir isteğin bir arzun abi?
Çok ya.
Yok.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Canın sağlığı.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ
Böyle
Allah razı olsun.
olun.
bizi ziyaret et. İsim?
Şuraya imza, imza at sadece.
Ha tamam.
Ama sen benim kıymetli Emin abime hiç bakamadın.
Tamam.
O sana baktı sen ona bakamadın.
Aç Nihat abi. Tamam. Tamam.
Al şunu bakalım. Şunu şöyle yapalım.
Lastikleri normal mi abi şöyle?
Bunlar özel dolgu lastik.
Ha.
Patlamaz yani bu normal şey olduğu zaman.
Yok yok içe doğru biraz ya.
Hı hı.
Araba şu an açılmadığı için böyle duruyor.
Hı hı.
Bir şey soracağım. Bu telefon aşırı parlak çıkıyor. Hangi programı almam lazım?
Otomatiğe ya.
Bunda da aşırı parlak çıkıyor.
Şunu al şunu. Böyle.
Açılması mı zor olacak acaba?
Yok yok açı tamam o şey. Yeni ya yeni ya.
İlk olduğu için teyze.
Bak sıfır.